Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz sizlerle? Fırında beşamel soslu karnabahar yapıyoruz. Muhteşem bir yemek. Yani sebzeleri o kadar çok çeşitte yapılabilir ki, hele karnabaharı. Kızartmasını yaparsınız, mezesini yaparsınız, haşlarsınız, salatasını yaparsınız, fırında yaparsınız, yemeğini yap. Muhteşem. Ben elimden geldiğince birçok şekilde size karnabahar yemeği yapacağım. Evet, biraz malzemelerimizden bahsetmek istiyorum. Karnabaharımız var tabii ki ve beşamel sosumuz için unumuz var, sütümüz var, tuzumuz var, karabiberimiz var, sıvı yağımız var elbette. Bu kadar da kolay, yani çok zor bir yemek değil. Su ve tuzla karnabaharlarımızı haşlıyoruz. Daha sonra haşladığımız karnabaharlarını fırına koyacağımız kaba alıyoruz. Borcamda yapacaksanız borcama alıyorsunuz. Diğer tarafta beşamel sosunu hazırlıyoruz. Ne var beşamel sosunda? 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı sıvı yağımız var. 2 yemek kaşığı unumuz, 2 su bardağı sütümüz, tuzumuz, karabiberimiz var. Güzelce bunu beşamel sos haline getiriyoruz ve bunun üzerine döküyoruz. Ve üzerini kaplayacak kadar da kaşar peyniri rendemiz var. Onu da ben fırına veriyorum. Böyle çıkmaya yakın döküyorum. Ama isterseniz kaşar peynirini de dökersiniz. Ondan sonra fırına verir. Güzelce kızarmasını sağlarsınız. Dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Muhteşem gerçekten. Güzel bir lezzet. Fırında beşamel soslu karnabahar yapıyoruz. Karnabaharlarımı temizledim. Şimdi tuz attım suya ve karnabaharımı haşlıyorum. Karnabaharlarım haşlandı. Beşamel sosumu hazırlayacağım. Daha sonra karnabaharlarımın üzerine beşamel sosumu dökeceğim. Kaşar peynirimi rendeleyeceğim. Fırına vereceğim. Beşamel soslu fırında karnabahar için 1 kaşık sıvı yağ, 2 kaşık da tereyağı koydum. Şimdi beşamel sosumu hazırlıyorum. 2 yemek kaşığı unumu da ekledim. Şimdi unum pembeleşince 2 su bardağı süt ekleyeceğim. Karabiber ve tuz ekleyip beşamel sosumu hazırlayacağım.
Unum gördüğünüz gibi pembeleşti. Şimdi 2 su bardağı sütünü ekleyeceğim. Sütümü ekledim, tuzumu ekledim, karabiberimi ekledim. Beşamel sosum hazır. Şimdi bir iki taşım kaynattıktan sonra ocağımı söndüreceğim. Larımı borcama aldım gördüğünüz gibi. Üzerine beşamel sosumu dökeceğim. Beşamel soslu fırında karnabaharımı gördüğünüz gibi borcama koydum. Şimdi fırına vereceğim. Pişmeye yakın çıkaracağım. Üzerine kaşar serpeceğim. Bir de öyle pişireceğim. Karnabaharım çok güzel pişti. Şimdi üzerine kaşar peyniri serpip tekrar fırına verip biraz da böyle pişireceğim. Karnabaharımın üzerine kaşar peynirimi de serptim. Şimdi tekrar fırına vereceğim. Biraz da böyle pişireceğim. Ben soslu fırında karnabaharım pişti. Gördüğünüz gibi dilimledim. Birazdan soframdaki yerini alacak. Fırında karnabaharımı yaptım. Çok güzel oldu. Hele beşamel sosuyla muhteşem kızardı. Size yakın planda da çektim. Videom burada sona erdi. Evet, sizden ayrılmak gerçekten üzücü. Sanki aynı yerdeymişiz gibi geliyor bana. O kadar mutlu oluyorum ki böyle sanki karşılıklı konuşuyoruz, siz cevap veriyorsunuz. Birlikte mutfakta yemek yapıyoruz gibi hissediyorum. Çok mutlu oluyorum. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de çalın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.